Light it up here, Loki.
Hızlan, yavaşlama hızlan. Mesafe tanımazlar, kızlar aramızda. Biraz sabırsızlan, konuşurken ıslan. Masada ne varsa hadi bir kaldı, hepsi kanımızda. Okay. Hızlan, yavaşlama hızlan. Mesafe tanımazlar, kızlar aramızda. Biraz sabırsızlan, konuşurken ıslan. Masada ne varsa hadi bir kaldı, hepsi kanımızda. Ne oldu tatlım, hayat ağır mı geldi yoksa? Ha? Eğer istediğin aksiyonsa geç bakalım kabriyonun sağ koltuğuna girmeden menopozla. Bizde işler hep kara borsa, para bankada rahatımı bozmam. Tipim değilsin bana sorsan artık çok geç. Beş posta, sonra bir baktım yılan gibiyim. Biliyorsun çok kral biriyim, en iyisi lafı ortadan gireyim. Sırılsıklam oldum bebeğim. Hızlan, yavaşlama hızlan. Mesafe tanımazlar, kızlar aramızda. Biraz sabırsızlan, konuşurken ıslan. Masada ne varsa hadi bir kaldı, hepsi kanımızda. Silence. Biliyorum istediğin şey ne, sarılırken izlemek şehri. Bir yıldız kayması gerekmiyor, dileklerim dönüşür gerçeğine. Doğru anladığın her şey net, ama dur be düşün bence yine. Altından çıkarma cini, inandın mı seni seveceğime? Evet aynen duygusuzum, herkeste bulurum kusur. Yes. Ben buyum huyum kurusun, bir şeytan yarattım mutlu musun? Hızlan, yavaşlama hızlan. Mesafe tanımazlar, kızlar aramızda. Biraz sabırsızlan, konuşurken ıslan. Masada ne varsa hadi bir kaldı, hepsi kanımızda. <laughs> Biliyorsun, bulurum kusur. <laughs> Yeah.